Merhaba arkadaşlar, karşınızda yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bu arkadaşlar diğer kanalıma video. Bu arada arkadaşlar diğer kanalıma da abone olmayı unutmayın. Diğer kanalı açtım. Videolarda geldi, bir tane üç boyutlu yazıcı videosu var. Ama arkadaşlar kanalın adını da söylüyorum. Prox, yani Pro X boşluk Ege. Yani Prox Ege oluyor bu da. İlk figür Titan Speakerman. Monster Man. Gel. Bu, bunu şu an arkadaşlar gerçek hayatta görüyorsunuz. Tamamen gerçek ve hissediyorum. Zaten bunu arkadaşım bilir. Eğer arkadaşım bu videoyu izlerse bunun zaten olduğunu yorumlara yazar. Zaten yazmasını istiyorum. Bunun gerçek hayatta olduğunu biliyor. Bir ara getirmiştim. Eğer hatırlamazsa da zaten yine getiririm. Böyle figür, silahları falan da var. Maalesef kafası kopmuş bir Titan T V Man'imizle karşıdayız. Kılıcı da var zaten. Tek kılıcı duruyor. Astro Juggernaut kafasını koparmışa benziyor. Evet. Sıradaki figür örümceğe binmiş iskelet. Minecraft'ta bunu görmüş olabilirsiniz. Çünkü ha vardı ki çok gıcık bir şey. İlk başta iskelet üstten bize ateş ederken örümcek bize vuruyor falan. Hardcore'daysanız falan tek falan atıyor yani. Öyle bir sinir bozucu bir varlık. Demek koyarken de görüyorsunuz değil mi? Sadece saçımı görüyorsunuz. Çok iyi. Şimdi Alex var. Elinde balta tutan Alex var. Elinde taş balta tutan. Taş baltayı alayım hemen size göstereyim. Şöyle bir taş balta. Videonun bitişini belki bununla size vurarak yaparım. Neyse. Böyle de Alex var. Oh, fırlattım. Neyse. Video bitişini unutmayacağım. Video bitişi için farklı planlarım var. Burada zombi boğuk var burada. Karşımızda boğun tıpatıp aynısı. Burada da Creeper var. Merhaba Creeper abi. Hemen senin artık kafası yok Creeper'ın. Neyse. Aa, Mushroom'un kafası kopmuş. Bunları takarım. Burada da mushroom'umuz var. Aa, mushroom.
yüzde yüz yenilmemesi gereken varlıklar. Mushroom. Gerçek hayatta olan mushroom asla yememeniz lazım. Bilmiyorum yani ne olduğunu, o konuları ben bilmiyorum yani. Ben girmiyorum ama bence kötü bir şey. Burada kazmalı Steve var. Kazmalı Steve. Başlayalım. Nether'a geçelim. Ne olduğunu bilmediğimiz varlıklar var. Onları götürmeyeceğim. Burada demirden yapılmış bir zombi piglin var. Ya direkt piglin desem olmaz da. Neyse. Burada da minicik gözüken bir magma küpü var. Size direkt... Aha, video bitişi için iyi bir şey ya. Böyle neyse. Kullanırız. Şöyle bir şey var. Bu kafası koptu. Biraz dayanıksız bir şey. Bu konuda da hak veriyorum. Burada da şirin mi şirin akselotlarımız var. Buna akselotları o Enes'in en sevdiği ya. Enes Batur değil, Enes'in en sevdiği renkteki akselot da var. Hı. İster misiniz? Yüzünüze girir. Figür başka tanıtmak istersem, istesem de yok. Ee, yok. Maalesef. Figürlerimiz bitmiştir. Şu koltuğu da çekeyim şuraya. Bugünkü videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar bye ve bye. Ne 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 ne.